Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki eğitimimiz değişken deplasmanlı pistonlu pompamız A on V O yetmiş bir C C'lik D F R kontrollü pompanın bekleme basıncı ve maksimum basınç ayarlarının nasıl yapıldığıyla ilgili olacak. Şimdi bu ayarın yapılış şeklini hep birlikte izleyelim. Yük sinyali, bekleme basıncı ayar yeri, maksimum basınç ayar yeri. Maksimum basınç ayar yeri tamamen gevşetilir. Tamam, yeterli. Bekleme basınç ayar yeri tamamen sıkılır. Sistemden gelen yük sinyali pilot hattı sökülüp hortum tarafı körlenir, pompa tarafı açık bırakılır. Yavaş yavaş. Tamam, yavaş yavaş iki yüz yirmi yap. Devam, devam, devam. Pompa çıkışı kapalı, makine çalıştırılıp e, katalogda belirlenen değerde maksimum basınç yavaş yavaş sıkılarak setlenip kontrası kapatılır.
Aa, yeterli. Ardından bekleme basınç ayar vidası gevşetilerek yine katalogda belirtilen değerde setlenip kontra somonu kapatılır. Ayar işlemi yapmadan önce hidrolik yağ ısısının kırk elli derece civarında olması tavsiye edilir.
Tamam, öyle kalsın. Tamam.
Ayar işlemi bittikten sonra makine kapatılıp yük sinyal hattı yerine takılır. Şimdi arkadaşlar pompamızın ayarını yaptık. Ee, ben tekrardan yaptığımız ayarla ilgili hidrolik devre üzerinde neyin nasıl çalıştığını göstermek istiyorum. Önce pompamıza tekrardan bir bakalım. Pompamızın bir adet emiş hattı, çıkış basınç hattımız, ayar esnasında bu hattın kapalı olması lazım. Veya sistemde kapalıysa kapalı yapmaya gerek yok. E, leakage hattımız var. Pompanın sızıntı hattı. Bunlardan pompada iki adet olur. Pompanın konumuna göre bağlantısı yapılmış olur e, firmalar tarafından. Yüksek basınç ayarlamış olduğumuz basınç yerimiz, alçak basınç ayarlamış olduğumuz basınç yerimiz, sistemden gelen pilot hattı veya yük sinyal hattı buradan veya buradan bağlantısı yapılır. İkisi de aynı hat olduğu için uygun konumda neresi görülmüşse oradan bağlanır. Burada yazdığımız değerler şu anda bu pompanın üretici tarafından tavsiye edilen yapılan ayarlar. Bu da ayarlar sistemleri dizayn edenler tarafından değiştirilebilir. Maksimum basınç iki yüz seksen değil iki yüz barda kullanmış olabilir. Aynı şekilde bekleme basıncı farklı değerlerle ayarlanır.
Şimdi pompamızın e, hidrolik diyagramına baktığımız zaman e, hep birlikte bir çalışmasına bakalım. Pompamız çalıştığı zaman e, ilk olarak emiş hattına yağımızı alır. Çıkış hattını kapalı olarak düşünün. Kapalı olduğu zaman pompamız bir yere yağ gönderemez. Fakat pompamız kendi içerisinde, bakın arkadaşlar, şurası bizim bileşenler çizgimiz. Pompa üzerine ayrı montaj yapılan bir tane kompansatör, regülatör valfimiz var. Kendi içerisindeki basınç ilk olarak swash plate'in iki tarafına yerleştirmiş olan pistonlarımız var. Bir tanesi yay kuvvetiyle maksimum konumda swash plate'i ilk start anında tutar. Bu yay gücü az olduğu için ilk çalıştığı anda bizim pompanın yağ basıncı aslında bu pistonun arka kısmına gider. Başka nerelere gider? Bakın, yüksek basınç valf, e, yüksek e, ayar valfine baskı yapmaya uğraşır. Fakat biz bunu şu anda burada gördüğünüz iki yüz seksen bara setlemişik. Haliyle konum değiştiremez. Diğer bekleme basıncını daha düşük bir değer ayarlamış. İşte on sekiz var. O zaman pompa önü kapalı on sekiz barlık valfimiz yukarıdan gelen basınca, basınçtan dolayı konumunu değiştirecek. Devam edelim. on sekiz bar oluştu ve bizim bekleme basınç valfimiz konumunu değiştirir. Konumu değişen valf üzerinden gelen yağ bizim swash plate'in diğer pistonu, birim alanı büyük olan pistonun arkasına giderek diğer taraftakinin birim alanı küçük olduğu için basınç farkı birim alan farkından basınç aynı birim alan farkından dolayı pompamızı bekleme basıncında nötr konuma getirir. Şimdi eğer biz pompamızın çıkışından bir sinyal kuralsız gönderirsek, gönderelim. O zaman buradan gelen çıkış basıncı bizim ayarlamış olduğumuz on sekiz barlık yay kuvveti artı bu yağ basıncıyla beraber konumunu değiştirir. Üst tarafta olan basınç aynı, alt tarafta olan basınç aynı, fakat yay e, baskısıyla buradaki basınç daha fazla, kuvvet daha fazla olduğundan konumunu değiştirdi. Konumu değişen valf artık bakın birim alanı büyük olan taraftaki pistonun yağı bu valf üzerinden pompa içerisine boşalır. Pompamız tekrardan devreye girer. Ta ki iki yüz seksen bar basınç oluşana kadar. iki yüz otuz bar pardon. iki yüz otuz bar basınç oluştuğu zaman bu sefer bizim maksimum basıncımız devreye girerek pompamızı nötr konuma getirir. Genelde çalışma mantığı, prensibi bu şekilde.
Biz ayar işlemi yaparken ne yaptık? Şimdi ona bakalım. Şöyle bir geri gideyim. Bakın arkadaşlar, biz ilk önce pompamızın bekleme basıncını tamamen sıkarak hareket etmesini engelledik. İkinci olarak maksimum basıncı iki yüz otuz bar değil, çok düşük bir değere ayarladık. Pompamızı çalıştırdığımız anda maksimum basınç üzerinden pompamız nötr konuma yattı. Ardından biz buradaki ayarı istediğimiz, yani ser-, e, firmaların bize belirtmiş olduğu sistemdeki basınç neyse bu ayara getirerek pompamızı iki yüz seksen bar veya iki yüz bar veya iki yüz on bar istediğimiz değere ayarladıktan sonra, bu ayarı bitirdikten sonra geçtik daha önce sıkmış olduğumuz bu valfin ayarını tekrardan düşürerek pompamızın bekleme basıncını ayarlamış olduk. Yapmış olduğumuz işlem bundan ibaret. Şimdi bir başka konuyu daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Takipçilerimden gelen bazı sorular oldu. Bunlara da cevap olur inşallah. Şimdi bizim pompamız bekleme basıncı işte dedik on sekiz bar, maksimum basınç iki yüz otuz bar. Fakat sistemler bazen iki yüz seksen bar değil farklı basınçlarda çalıştırılması istenilen bazı elemanlar olur. Bunlar bir silindir, bir hidromotor olabilir. Farklı basınçlarda istenilen değerlerde e, valve üzerlerinden veya sistemin çıkışından yerleştirilmiş olan basınç sınırlama valfleri vardır. Burada gördüğünüz gibi. Eğer biz yük sinyal valfi hattı üzerine bir adet burada gördüğünüz gibi yüz elli bara setlenmiş bir basınç sınırlama valfi konulmuşsa bu sefer pompamız artık yüz elli barda konumunu değiştirip nötr konumuna geçer. iki yüz otuz barı beklemeden. Çünkü biz e, yük sinyal valfini direkt pilot olarak, yük olarak göndermedik. Bir basınç sınırlayıcı koyduk. Burasını örnek olarak gösteriyorum. Şimdi bir örnek daha göstermek istiyorum makine üzerinden. Bakın bu arkadaşlar şu anda yine yer altında kullanılan delici makinelerin bir sistemi. Şu anda pompamızın çıkışı, buradaki çıkışın devamı bu makinede delici tabancaya gidiyor. Delici tabancalar hepinizin bildiği gibi ilk delgi anında düşük basınç, ilerleyen pozisyonlarda yüksek basınç istenilir. Bu makinede ilk delgi anında birinci darbenin yüz bar, ikinci darbenin ise yüz elli bar olması istenilir. Halbuki pompamızın maksimum basıncı iki yüz yirmi bar. Ama biz yüz elli bar ve yüz bar gibi farklı iki değer istiyoruz. Burada nasıl yapılmış bu işlem? Bakın arkadaşlar, burası ana hattımız. Bakın şurada bizim sinyal hattımız önce bir valf tarafından pompaya yönlendirilmek üzere enerjileniyor. Ardından buradan gelen basıncımız direkt pompaya değil. Dikkat edin, bakın şuradan Yine bir başka valf tarafından iki farklı basınç için yönlendirme yapıyor. Şu altta görmüş olduğunuz iki adet basınç sınırlama valfi ki bunların bir tanesi yüz bar ayarlanmış, diğeri yüz elli bar ayarlanmış. Biz sinyal hattını bu valflere yönlendirdiğimiz zaman burada ayarlamış olduğumuz yüz elli barın üzerine çıkmasına müsaade etmez. yüz elli bara setlenen sinyal hattı haliyle pompamıza yüz elli barlık bir sinyal gönderir ve yüz elli barda çalışır. Yön valfi değiştiği zaman bu sefer diğer valf devreye sokularak yüz barda gönderilir. Her iki valfi devre dışı bırakırsak o zaman pompamıza direkt basınç gönderilerek maksimum basınç kullanılmış olur. Yani kısacası değişken deplasmanlı D F R kontrollü pompalar, e, istenildiği zaman yüz barda veya yüz elli barda veya maksimum basınçta kullanılabiliyor. Bu haftaki eğitimimiz de burada sona erdi arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. E, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.